Dil, ruhu unutarak kendine bir çıkış yolu bulamaz. Gerçek ruhtadır, dilde değil. Kendinize böyle örnekler bulabilirsiniz. Böyle dans eden insanlar, böyle yazan, böyle resmeden. Benim arkadaşlarım var mesela, İnci Furni. Öyle bir resim çiziyor ki çocuk mu, yetişkin mi, efendime söyleyeyim, e, paniksiz, bakınca terapi gibi böyle çok güzel hissediyorsunuz. Ceyda Kafadar son yazdığı Türkan romanı. O romandaki karakterinin koşuşu, heyecanı, e, o atla gidişi, bu dille olan bir şey değil, kelimeyle olan bir şey değil. E, böyle arkadaşlarım var, böyle yazarlar var, böyle insanlar var. Biz dile hapsolmuşuz sadece. Yani ruhumuz bunun içinde sıkışıyor. Yeni de bir şey üretemediğimiz için, e, biz e, yeşilin tonlarını konuşamadığımız için biz hep aynı şeyleri konuşup duruyoruz. O yüzden de bu alışkanlığa dönüşmüş durumumuz aslında bir düşünce değil. Ee, yeni bir yaratım değil. Şairanelik yok. Romantizm çökmüş. Katır kutur gidiyoruz. Bunun içerisinden insan kendini nasıl çekip çıkaracak? Nasıl ruhu güzelleşecek? Ee, o yüzden önerim ruhlu şeylere yönelin. Ruhlu. Bilgi, bilgi, bilgi. Bilgi Allah bilgi. Tamam da hepimiz görüyoruz. Müthiş bilgili mühendis ama konuşamıyorsun. Müthiş bilgili doktor, içeri giriyorsun. Ben hastayım diyorsun. Ben de hastayım diyor falan. Yani nerede empati, sempati falan, e, rüzgarın uçuşu gibi kelimenin, cümlenin söylenişi. Biz örtük anlamları sadece işimize yaradığı zamanlarda kullanıyoruz. Ve böyle örtük örtük de dilde böyle örtüksek e, kendimizi nasıl gerçek bir yere koyacağız? E, koyamayız. Dürüst olmadığımız için de içimizden böyle güzel bir lirizm çıkamıyor. Katır kuturuz. Çünkü çok kolay. Ne haber diyoruz, bitiyor mesele. Ne haber ne lan? Desene ya, seni anlıyorum, seni hissediyorum.
Gebze yönüne gitmekte olan bir sonraki tren ikinci peronda gelmektedir.
E tabi bunlar bize utanç kaynağı gibi geliyor.
On vagonlu tren.
Şey, seni hissediyorum, seni anlıyorum, çok mantıklısın.
Trenimiz peron sonunda duracak.
Gücü bırakıyorsun burada. Elinden gücü bırakınca e, kullandığın o diller de onunla beraber gidiyor.
Sayın yolcularımız, lütfen inen yolculara öncelik veriniz.
E peki ne yapacağız şimdi?
The next train service to Gebze is arriving at platform two, ten cars train.
Vallahi bilmiyorum. <laughs> Kendine yol bulan bulsun. Yani bu noktada bu dille bu yaşam
The train will stop at the end of the platform.
sorun çıkarıp duracaktır.
Dear passengers, please give priority.
Güzel bir gün diliyorum.